Şimdi beş tane rahibe öldü bular. Gittiler öteki tarafa. Öteki tarafta bir tane zebani elinde bir tas suyla karşıladı bunları. Bütün rahibeler dizildi. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci rahibe. Birinci rahibeye zebani dedi ki penis hakkında ne biliyorsun? Rahibe şaşırdı. Neye uğradığını şaşırdı. Dedi ki hiçbir şey bilmiyorum. İyi dedi, geç içeri. İkinciye dedi ne biliyorsun? Dedi o utandı biraz. Dedi ki sadece gördüm onu. İyi dedi zebani. Ha bu sulan yıka gözlerini, geç içeri. Üçüncüye dedi sen ne biliyorsun? O dedi sadece dokundum ona. İyi dedi. Yıka bundan ellerini gözlerini, geç içeri. Bir baktı. Dördüncü ile beşinci rahibe yer değiştirdi. Hop dedi zebani. Ne yaparsınız? Bozmayın sırayı bakayım. Geçin sıraya. Beşinci geçti öne, dedi ki arkadaş kötünü yıkamadan ben bir ağzımı çalkalasaydım.